Mezopotamya'daki tanrı taşlarından, Anadolu'nun gökten indiğine inanılan meteoritlerine, Arabistan'daki BAETYL kültlerine kadar bu taşlar aynı anlamı taşır. Göksel olanın yeryüzünde tecellisi. HACERÜ'L-ESVED, bu geleneğin İslam'daki en bilinen devamıdır. Kabe'nin köşesine yerleştirilen bu kara taş, tıpkı Pesinus'un siyah taşı, Efes'in gökten inen Diopetesi veya Emesa'nın güneş taşı gibi cennetten inmiş ilahi bir emanet olarak görülmüştür. Bu videoda Hacerül Esved'i bu eski inanç zincirinin bir halkası olarak ele alacağız ve Anadolu, Mezopotamya ve Arap geleneklerindeki tanrısal taş motiflerinin sürekliliğini karşılaştırmalı biçimde inceleyeceğiz. Pesinus Karataşı. Pesinus, bugünkü Ballıhisar, Eskişehir yakınları, Frigya'nın en önemli ana tanrıça Kibele merkezlerinden biriydi. Şehir, Sakarya Nehri Vadisi'nde yer alır ve milattan önce sekizinci yüzyıllarda Attis Kibele kültünün dini başkenti haline gelmiştir. Antik kaynaklarda Pesinus rahipleri Galle adıyla anılır ve tapınak organizasyonu neredeyse teokratik bir sistemle yönetilirdi. Şehrin merkezinde Kibele'nin gökten düştüğüne inanılan siyah bir taş bulunuyordu. Bu taş, tanrıçanın kendisinin yeryüzündeki varlığı olarak kabul edilirdi. Taş, antik yazarların çoğu tarafından konik, koyu renkli, cilalı bir meteorik taş olarak tanımlanır. Strabon, Pesinus'ta Kibele'ye adanmış gökten düşen taştan söz eder. Livius, Roma Senatosu'nun bu taşı milattan önce iki yüz beş yılında Frigya'dan getirttiğini yazar. Bir taş gökten düşmüş, tanrıça Magna Mater'in bedenini temsil etmekteydi. Onu Roma'ya getirdiler ve tanrıçaya tapınmak için Palatinus tepesine yerleştirdiler. Bu ifadeler taşın göksel kökenine, meteoritik niteliğine dair güçlü bir geleneğin bulunduğunu gösterir. Eliade, bu motifin Tanrı'nın gökten inişinin maddi işareti olduğunu vurgular. İkinci Pön Savaşı sırasında Roma, Hannibal'a karşı zor durumda kalınca kehanet merkezlerine başvurur. Sibiline kitapları şu kehaneti verir. Eğer Roma yabancı bir düşman tarafından tehdit edilirse, Frigya'nın ana tanrıçasını ülkesine getirirse kurtulacaktır. Bunun üzerine Senato bir heyeti Pesinus'a gönderir. Pergamon kralı Attalos'un aracılığıyla taş Roma'ya getirilir. Livius'un anlatımına göre gemi Ostia limanına ulaştığında kadınlar taşa çiçekler atmış, rahibeler onu elleriyle taşımış, Roma halkı taşın önünde diz çökmüştür.
Roma'da taş, Palatinus tepesindeki Magna Mater Tapınağı'na yerleştirilmiş ve her bahar kutlanan Megalezia şenliklerinin merkezine dönüşmüştür. Bu olay, tarihte ilk kez meteoritik taşın devlet dini düzeyine yükselmesidir. Pesinus'taki kara taş etrafında yapılan ibadetler hem doğurganlık hem de ölüm yeniden doğuş temalarına odaklanırdı. Başlıca ritüeller, her yıl ilkbaharda Kibele rahibeleri taşın yüzeyini tanrısal arınmayı temsil eden suyla yıkarlardı. Taşın canlı bir beden olduğu düşünülür. Kokulu yağlar ve mor menekşelerle süslenirdi. Rahipler boğa veya koç kurban eder, kanı taşın tabanına serperdi. Bu, ölümle yeniden doğuş döngüsünü simgelerdi. Rahibeler taşın çevresinde dönerek dans eder, ziller ve davullar eşliğinde trans haline girerdi. Bu davranış, Kibele'nin tutkulu enerjisini bedenselleştiren bir ibadet biçimiydi. Ritüellerin dramatik bir kısmı, Attis'in kendini hadım ediş efsanesiyle ilişkilidir. Taşın önünde gerçekleştirilen kendi kendine kastrasyon eylemi, tanrıçaya tamamen adanmayı temsil ederdi. Efes, Diopetes taşı. Efes, Batı Anadolu'nun en eski kutsal merkezlerinden biriydi. Artemis Tapınağı'nın kökeni, Yunan öncesi bir ana tanrıça kültüne dayanır. Tapınağın merkezinde tanrıçanın tahtına oturduğuna inanılan gökten inmiş taş Diopetes bulunuyordu. Elçilerin işlerinde bu taşın varlığına doğrudan atıf yapılır. Efes kenti, Büyük Artemis'in tapınağının koruyucusudur. Gökten düşmüş taşın bekçisidir. Strabon, Efes halkının Artemis heykelinin ne Yunan ne de yerli bir insan eliyle yapılmış, gökten gelen bir taş olduğunu yazar. Böylece Efes Tapınağı'nın kalbinde yer alan tanrıça simgesi aslında ilahi kökenli bir taş fetişiydi. Efes'teki tapınma biçimleri Anadolu'nun eski bereket kültlerinin devamı niteliğindeydi. Artemis, gökten düşen taşta tezahür eden tanrıça olarak kabul edilirdi. Tapınak rahibeleri her sabah taşın önünde tütsü yakar, yağ sürer ve su serperlerdi. Tapınağın merkezinde taşın bulunduğu kutsal oda halka kapalıydı. Ancak belli bayram günlerinde taş, tören alaylarıyla dışarı çıkarılırdı. Pausanias, taşın çevresinde yapılan dairesel yürüyüşlerden bahseder. Bu yürüyüşler, tanrıçanın kozmik devinimini simgeliyordu.
Emesa Güneş Taşı. Bugünkü Humus kentinde yer alan Emesa, Roma döneminde güneş kültünün en önemli merkezlerinden biriydi. Kentin baş tanrısı Elagabal ya da El-Gabal yani dağın tanrısı olarak biliniyordu. Bu tanrıya tapınılan taş, gökten düşmüş siyah konik bir meteor olarak tanımlanır.
Cassius Dio Roma tarihi eserinde bu taşı şöyle betimler. Taş siyah renkliydi, şekli düzensizdi ama üzerinde doğal olarak oluşmuş çıkıntılar ve girintiler vardı. Halk bunları Tanrı'nın yüzü ve sembolleri olarak görürdü. Bu açıklama açık biçimde bir meteorit tarifidir. Taş, tapınağın merkezinde bir kutsal örtüyle sarılı durur. Sadece rahiplerce dokunulabilirdi. Elagabal'ın gökten inmiş olması onu diğer tüm tanrılardan üstün kılıyordu. Çünkü o göğün kendisinden gelmişti. Her yıl yaz gün dönümünde taş büyük bir alayla tapınaktan çıkarılır ve şehrin dışına kadar taşınırdı. Bu sırada halk müzik, dans ve tütsüyle güneş tanrısını selamlar, kurbanlar keserdi. Herodianus bu töreni ayrıntılı biçimde anlatır. Taş altın işlemeli bir arabada taşınırdı. Rahipler çıplak ayaklı onu izler, önünde yürürken geriye dönük olarak ilahiler söylerdi. Kimse arabaya binmeye cesaret edemezdi. Çünkü orada Tanrı'nın kendisi oturuyordu. Milattan sonra iki yüz on sekizde Emesalı rahip Varius Avitus Bassianus, yani tarihte bilinen adıyla İmparator Elagabalus Roma tahtına geçti. Yeni imparator kendi tanrısını da beraberinde Roma'ya getirdi. Cassius Dio'ya göre genç imparator Roma tanrılarının başına Elagabal'ı koydu ve taş için Palatin tepesinde bir tapınak inşa ettirdi. Roma halkı bu taşın önünde yapılan Suriye tarzı törenlerden rahatsız olmuştu. Elagabalus, rahip elbiseleriyle halka görünür, taşın önünde müzik ve dans eşliğinde ibadet ederdi. Herodianus bu sahneyi şöyle aktarır. İmparator altın tozlarıyla süslü bir elbise giyer, taşın etrafında dans ederdi. O taşın güneşin kendisi olduğuna inanırdı. Taşın Roma'ya getirilişi, göksel taşın imparatorluk merkeziyle birleşmesi anlamına geliyordu. Göğün iradesi artık Roma'da beden bulmuştu. Ancak imparatorun ölümünden sonra taş yeniden Emesa'ya gönderildi. Harran Ay Taşı. Kuzey Mezopotamya'nın Harran kenti, Sümer geleneğinden itibaren Ay tanrısı Nanna Sin'in en önemli merkezlerinden biri olarak tanınır. Bu kült, Ur'daki Sin Tapınağı ile birlikte iki ana kutsal merkezden biridir. Ay tanrısı Sin, göğün ritmini belirleyen tanrı olarak hem zamanın döngüsünü hem de kozmik düzeni temsil ederdi. Bu nedenle Harran'da onun varlığı göksel kökenli taşla simgeleşmişti. Taş, Tanrı'nın ışığının yeryüzündeki bedeni sayılırdı. Klasik kaynaklarda Harran halkının Ay tanrısına bir taş aracılığıyla taptıkları aktarılır. Bu taşın siyah renkte, kubbe biçimli ve muhtemelen meteorit kökenli olduğu düşünülür.
Damaskius şöyle yazar: Harran halkı aya bir taş aracılığıyla hizmet eder. Ona geceleri adaklar sunar ve taşın çevresinde dönerler. Bu ifadede hem taşın aracı işlevi hem de çevresinde dönme ritüeli açıkça görülür. Bu, Arap Yarımadası'ndaki tavaf uygulamalarını hatırlatır. Harran'daki Sin Tapınağı'nın milattan önce ikinci bin yıldan itibaren varlığı belgelenmiştir. Asur Kralı ikinci. Aşurnasirpal, milattan önce dokuzuncu yüzyıldaki bir yazıtında tapınağın onarımını anlatırken Ay tanrısına gökten gelen taşlar armağan ettiğini söyler. Ay tanrısı Sin için gökten düşen taşları tapınağa yerleştirdim. Onlar göğün işaretleridir. Bu tür ifadeler göksel taşın kutsal nesne olarak işlevini gösterir. Sin'in simgesi hilaldi ama maddi temsili genellikle yuvarlak ya da kubbemsi siyah taşlar üzerinden yapılırdı. Harran rahipleri bu taşları Tanrı'nın ışığını tutan cisimler olarak nitelendirirdi. Harran, Hellenistik dönemden itibaren Sabii olarak bilinen astroteolojik geleneğin merkezi haline geldi. Sabii metinlerinde Sin'in evinden aydınlık taş olarak söz edilir. Bu taş, göksel ışığın yeryüzüne indiği yer anlamına gelir. Sabii rahipler ayın evrelerine göre taşın önünde tütsü yakar, ay doğarken ona dönüp ışığın taşını selamlarlardı. Bu ritüeller taşın doğrudan Tanrı'ya aracı olmaktan çok Tanrı'nın maddi varlığı gibi algılandığını gösterir. İslam kaynaklarında da Harranlıların ay tanrısına taptıkları, bir taş etrafında döndükleri ve ayın doğuşuyla birlikte secdeye kapandıkları aktarılır. El-Mesudi şöyle yazar: Harranlılar ayın doğduğu her gece onun adına yapılmış taşa yönelir, çevresinde dönerlerdi. Bu ifade İslam öncesi BAETYL, tanrısal taş ibadetinin İslam dönemine kadar yaşamış olduğunu gösterir.
Hierapolis Atargatis Taşı. Antik kaynaklarda Suriye Hierapolis'i, bugünkü Menbiç, Atargatis'in büyük tapınağı olarak tanımlanır. Burada ibadetin merkezinde suyun ve taşın kutsallığı birleşmişti. Bu taş hem tanrıçanın sembolü hem de gökten geldiğine inanılan bir Beytilos olarak görülüyordu. Hierapolis hakkındaki en kapsamlı antik anlatım Lucian'ın De Dea Syria adlı eserindedir. Lucian, tapınağın merkezinde tanrıçayı temsil eden taş bir figür bulunduğunu yazar. Tapınağın ortasında ne insan ne hayvan biçiminde bir taş durur. Bir direğe benzer ama kutsaldır. Ona tanrıça derler. Lucian ayrıca bu taşın gökten indiğine dair yerel bir inançtan bahseder. Tanrıça Atargatis bu taş aracılığıyla yeryüzünde beden bulmadan tecelli eder. Bu taş aynı zamanda tanrıçanın kozmik gücüyle suyu ilişkilendiren ritüellerin de merkezindedir. Tapınağın avlusunda kutsal bir gölet vardır. Burada balıklar yaşar ve onlar tanrıçanın hizmetindedir.
Lucian'ın metninde taşın hareketsiz tanrı kavramını temsil ettiği açıkça görülür. Coğrafyacı Strabon, Hierapolis'i Suriye'deki en büyük tapınak merkezlerinden biri olarak niteler ve burada gerçekleştirilen ritüellerin Afrodit ve su kültleriyle birleştiğini aktarır. Taşın gökten indiği inancına değinmese de göksel bağlantılı bir taşın varlığından bahseder. Atargatis'in tapınağında tanrıçaya adanmış bir sütun şeklinde taş bulunur. Ona altın takılar ve kumaşlar asılır. Bu, taşın tanrıçanın bir heykel değil, varlık biçimi olarak algılandığını doğrular. Roma döneminde Hierapolis taşına dair gelenek, gök kökenli bir tanrısal taş olarak sürmüştür. Hierapolis'teki kutsal taş yalnızca tapınağın kalbinde değil, aynı zamanda ritüel temizlik ve arınma törenlerinin de merkezindeydi. Lucian'ın aktardığına göre rahibeler, surahibeler suya girip sessizce dua eder. Tapınak havuzuna deniz kabukları, balık pulları ve çiçekler bırakırlardı. Bu ritüeller taşın doğurgan tanrıça yönüyle ilişkiliydi. Taşın biçimsizliği Atargatis'in kozmik ve evrensel doğasını temsil ederdi. Bu yönüyle taş hem tanrıçanın bedeni hem de kozmik eksenin merkezi sayılırdı. Nabati Petra ve Duşara'nın taşları. Milattan önce birinci yüzyıldan itibaren bugünkü Ürdün sınırlarında yer alan Petra, Nabati Krallığı'nın başkentiydi. Bu uygarlığın dini yapısı tamamen taş merkezliydi. Hem dağ, hem kaya, hem de özel biçimde oyulmuş kutsal bloklar Tanrı'nın yeryüzündeki tezahürleri olarak kabul edilirdi. Antik yazar Diodoros Siculus, Nabatileri şöyle tanımlar. Onlar tanrı heykelleri yapmazlar. Çünkü Tanrı'nın insan suretinde değil, dağlarda ve taşlarda yaşadığına inanırlar. Bu ifadeyle Nabati dini anlayışın merkezinde taşın bizzat Tanrı olduğu fikri bulunur. Bu nedenle HACERÜLESVED gibi taşlar onların kültürel atmosferinde doğmuş inanç biçimlerinin bir uzantısı olarak görülebilir. Nabatilerin baş tanrısı Duşara, adını dağın efendisi anlamına gelen kökten alır. Petra'nın merkezinde ona adanmış kutsal bir alan vardı. Burada dikdörtgen biçimli, üst kısmı konik bir kara taş bulunuyordu. Bu taş Kabal Duşara olarak anılırdı. Duşara'nın Kabe'si. Lucian bu tür taşlara Betilos der ve onları gökten düşmüş taşlar olarak tanımlar. Duşara taşının da benzer biçimde meteorit kökenli olduğuna inanılırdı. Her yıl düzenlenen bayram alaylarında rahipler taşın önünde tütsü yakar, şarap döker, kanla taşın tabanını yıkarlardı. Her ritüel taşın canlı olduğuna ve bu sıvılarla beslendiğine inanılan kadim bir uygulamayı temsil eder.
Nabati inanç sisteminde Duşara'nın yanında üç kadın tanrıça bulunurdu. Al-Uzza, Allat ve Manat. Her birinin tapınağında insan biçimli heykel yerine kara taş yer alırdı. İbnül Kelbi Kitab el Esnam'da bu taşları ayrıntılı biçimde anlatır. Allat, Taif'te beyaz bir taş şeklindeydi. Uzza'nın üç kara taşı vardı. Manat ise kırmızı taşın içinde otururdu. Taşların yıkanması, yağlanması ve kurban kanıyla boyanması gibi ritüeller Hacerül Esved'in İslam öncesi Kabe'de oynadığı role oldukça benzerdir. Nabatiler için her taş bir tanrısal bedendi. Bu bedenin diri kalması için rahipler düzenli olarak onu yıkamak, tütsülemek ve kurban kanıyla beslemek zorundaydı. Lucian, Hierapolis'teki benzer bir taş için şunu yazar. Taşa su dökerler, sonra kanla yıkarlar. Çünkü tanrılar sıvılarla yaşar. Taşın yüzeyine sürülen yağ, tütsü dumanı ve kan, tanrısal nefesin sürekliliğini sağlar. Petra'daki Duşara Tapınağı'nda kurban kanının toplanıp taşın kaidesine döküldüğü taş oluklar bugün hala görülebilmektedir. Duşara taşının Petra'daki dağ tapınaklarının tepesinde konumlandırılması, gök ile yer arasındaki doğrudan bağlantıyı simgelerdi.
Bu durum, Mekke'de Hacerül Esved'in Kabe'nin köşesinde gökyüzüne açık bir yapının merkezinde bulunmasıyla aynı sembolik eksene oturur. Roma egemenliği döneminde Duşara kültü Roma panteonuna dahil edilmiş, hatta Dusares adıyla yazıtlarda geçmiştir. Bu dönemde taş, tanrılaştırılmış dağ imgesinden evrensel bir gök tanrısı figürüne dönüşmüştür. Petra'da bulunan yazıtlarda Duşara, Rabbul Kabe yani Kabe'nin efendisi olarak anılır. Bu ifade, Kabe'nin İslam öncesinde de göksel taş kültünün merkezi olarak bilindiğini kanıtlar. Nabati inancı, Tanrı'nın insandan uzak değil, taşta somut biçimde dokunulabilir olduğuna dayanıyordu. Bu nedenle insanlar taşları öper, elleriyle sıvazlar, yüzlerini sürerdi. Hacerül Esved'in doğuşu. Hacerül Esved'in kutsallığı yalnızca İslami dönemin teolojisiyle değil, Arap Yarımadası'nda binlerce yıl süren taş kültü geleneğiyle de bağlantılıdır. Mekke'nin İslam öncesi dini topografyasında taşlar tanrıların görünür simgesi olarak işlev görüyordu. Diodorus Siculus, milattan önce birinci yüzyılda kaleme aldığı Bibliotheca Historica'da bu geleneği şu sözlerle betimler. Araplar yuvarlak kara taşlara taparlar. Çünkü tanrısal kudretin bu taşlarda barındığına inanırlar. Bu ifade Arap taş kültünün hem doğasını hem de kutsallık biçimini açıkça gösterir. Mekke'deki Hubal putu da Kabe'nin içinde yer alan kırmızı akik taşından yapılmış bir heykeldi.
Onun önünde kehanet amacıyla taş oklar kullanılırdı. Bu oklar taşın ilahi iradenin aracı olduğuna inanılan bir ritüel sisteminin parçasıydı. Lat, Taif yakınlarında beyaz bir granit blokla temsil edilirdi. Uzza, Nahla Vadisi'nde üç kara taşla sembolize edilirdi. Menat, Medine'nin güneyindeki Gudeyd'de koyu renkli bir kaya parçasıyla anılırdı. İbn Kelbi'nin Kitabul Asnam'ında bu taşların önünde gerçekleştirilen ritüeller ayrıntılı biçimde anlatılır. İnsanların taşların etrafında yedi kez döndüğü, taşlara yağ sürdüğü, adak kurbanlarının kanını serptiği ve hatta taşları öptüğü aktarılır. Bu ritüeller daha sonraki İslami tavaf ve taş öpme eylemlerinin ritüel atası olarak kabul edilir. İslam öncesinde Kabe, çevresinde üç yüz altmış kadar putun bulunduğu bir pan-Arabik mabetti. Bu yapının merkezinde yer alan Karataş, her dönemde Tanrı'ya veya tanrılara yönelmenin odak noktasıydı. İslam'ın ortaya çıkışıyla birlikte Kabe'nin anlamı yeniden kutsallaştırıldı. Putlar kaldırıldı. Fakat taşın kendisi korunarak yeni bir teolojik merkez haline getirildi. Kutsal taş artık Tanrı'nın yüzü değil, Tanrı'ya yönelişin işaretiydi. Tavaf, taşın çevresinde dönüş eylemi, pagan geleneğin kalıtsal biçimini sürdürürken anlam düzeyinde tam bir dönüşüm yaşadı. Halife Ömer'in, "Ey taş, sen ne fayda verirsin ne zarar. Eğer Resulullah'ın seni öptüğünü görmeseydim ben de öpmezdim." Sözünün içindeki kuşku ve itirazın yorumunu size bırakıyorum.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.